Bunları biliyor muydunuz? Adnan Kahveci eski Maliye Bakanı. Bizim bağımsız olmamız için Amerika ve I M F'den kurtulmamız lazım, dedi. İki gün sonra trafik kazasında hayatını kaybetti. Bedri İnce Tahtacı Saadet Partisi Gaziantep Milletvekili. Amerika bir ülkede en büyük engeldir. A B D istediğini başbakan yapar, istediğini cumhurbaşkanı, dedi. Beş gün sonra Antep'e giderken trafik kazasında öldü. Turgut Özal Cumhurbaşkanı. Musul ve Kerkük bizimdir. Bunu dünya biliyor. Alacağız, dedi. On gün sonra hayatını kaybetti. Eşref Bitlis Jandarma Genel Komutanı. Amerika'nın İncirlik'ten kalkan uçakları P K K'ya yardım dağıtıyor, dedi. Dört gün sonra, eksi altmış dereceye kadar dayanıklı olan T S K uçağıyla Siirt'e giderken kaza geçirdi. Uçak, Ankara Yeni Mahalle Posta İşleme Merkezi'nin üzerine düştü. Kaza nedeni olarak uçak motorlarının buzlanması gösterildi. Ancak hava sıcaklıkları bu iddiayla çelişiyordu. Recep Yazıcıoğlu Denizli Valisi. Denizli'de, artık bundan sonra kafe ve benzeri yerlerde İngilizce isim kullanılmayacak, yani kafe değil kahve yazılacak, kararı aldı. Bir hafta sonra Ankara'ya giderken trafik kazasında öldü. Bahtiyar Aydın Diyarbakır Jandarma Bölge Komutanı. Bu dış mihrakların büyük bir oyunu, sakın inanmayın, kanmayın. Kardeşi kardeşe vurduruyorlar. Licesi ile Hanisi ile Eruhu ve Edirnesi Muş'u ile aynı ırkın evlatlarıyız, bu ülke kolay kazanılmadı. Çanakkale'de dedelerimiz omuz omuza can vererek kazandılar. Biz de layıkıyla muhafaza edeceğiz ve bu P K K bitecek, bu A B D oyunu son bulacak, dedi. on gün sonra Diyarbakır Lice'de çocuklara kıyafet ve kırtasiye malzemesi dağıtırken keskin nişancı tarafından vurularak öldürüldü. T B M M bir Mart tezkeresine ret oyu verdi. Üç gün sonra İstanbul'un göbeğinde bombalar patladı.